Selamlar gençler. Ne haber? Şimdi bugün bu Patron isimli oyuna bir daha öncesinden ben bir göz atmıştım. Çok da ilerleyemedim, öyle söyleyeyim. Birazcık ilerlemem sıkıntılı oldu. Zorlayabilecek bir oyun bence. Böyle hemen bir sancak seçip şeyimize, e, kentimizi yönetmeye başlayabiliriz isterseniz. Ha, şu çok hoşuma gitti. Şimdi şehrin is- şeyin ismi, kentimizin ismi, adamızın ismi artık neyse. Raystar olarak koyuyorum. Şimdi farklı farklı bir sürü harita var oluşturulabilen. Şöyle yapsam daha mı iyi olur diyeceğim. Ayarlayamadım. Evet, tamam ya, kalsın böyle. Neyse. Şimdi farklı farklı haritalar var. Şu şekilde. Hepsinin kendi zorluğu ve şeyleri var. İyi olduğu yerler var. Konular var. Hava soğukmuş mesela burası. Ölüm kayalığı. Zorluk hep normalde galiba. Hani ha, mesela burası şey. Ben daha önce burada açmıştım. Kaldera. Yine burada açayım. Hani normal, zor. Zorda hayatta kalamam. Büyük ihtimal normalde devam edeyim. Böyle normalden başlayalım bu şekilde. Şimdi sakinlerin şehir merkezi inşa edilebileceği bir yer seç. Şöyle limana yakın mı olsun, daha merkezi bir yer mi olsun?
Welcome, Patron.
Hatayla koydum bu arada. Ciddi ciddi hatayla koydum. Hocam şu rehberi nasıl kapatacağım? Tamam hocam. Anladım. Böyle. Joystick. Yönlendirmeyi unutmuşum. Tamam. Döndürmeyi de hatırladık.
Şimdi öncelikle evler. Bizden konut istiyorlar. Barınma. Normal ev. Bakın evlere şöyle bir merkezde olmasına gerek yok diye düşünerek iki tane, üç tane ev inşa edelim. Kaç kişi için? Ben oyunu unuttum bu arada. Hani epey oldu, ee, şey yapalı, oynamayalı. Daha mı yakın inşa etseydim? Şimdi üretim yerleri. Bizim burada bir toplayıcı kulübesi, depo. Hmm. Hocam şunları biriniz bir keserse. Kereste lazım. Helal. Bunu mu keseceksin? Vallahi kesiyor. Sen kimsin? Helal. Şimdi üretim yerleri. Kereste on beş. Kerestemiz on dört. E, üretimim yok şu an. Ne yapacağım? Ee, çok kötü oldu bu. Ne ya, ben şimdi bunu depo değil, toplayıcı kulübesi işte. Hocam ben evi nasıl yıkabiliyorum geri? Çok şey yapamadım şu an. Hocam yolu köprüyü geç. Yapıları yok et. Tamam. Şu an yirmi yedi tane. Benim buradan üretim yeri.
Avcı kulübesi, ormancı kulübesi, evet. yüzde altmış yedilik bir verimi var burada. Şöyle en verimli seksen iki ile şurada var galiba. En iyi olabilecek yer diye düşünüyorum şu an. Hocam kesin şu ağaçları. Ardından da hemen ev üreteceğiz. De kerestemiz yok. Ee, çadır ya da bir tane daha, evet. Ee, ve şunların yanına daha sonra yıkıma elverişli olabilecek bir tane barınak koyuyorum. Hızlandırıyorum bir de. Şimdi bu barınak biterse bir şekilde hızlı hızlı hallederiz diye ümit ediyorum. Ayrıca ağaçları kes. Tekrardan tamam. Ev yapıldı. Hala birkaç kişi yok. Ee, barınak iptal etsek mi? Bir düşündüm ama gerek yok şu an. yedi kişiyi alabiliyor. Evet, barınak sıkıntımız ortadan kalktı. Şimdi öncelik kesim üzerine. Kedim oyun istiyor bir yandan da. Neyse. Ee, parasında değilim. Bu bana lazım olacak. Ormancımız tamam. Şimdi ee, üretim yerleri, toplayıcı kulübesi, avcı kulübesi, doksan üç. Mükemmel. Şöyle bir üç taraftan birazcık saçma gibi olabilir ama kızım bak bilgisayarı kapatacağız şimdi. Yürü. Tam bilgisayar kasasının üzerinde duruyordu. Şimdi buradan sonra ne olabilir? Üretim yerlerinde başka ne var? Bıçkı evi. Evet. Benim şeye de ihtiyacım var. Bıçkı evine de ihtiyacım var ama sanki bunu kötü etkiliyor galiba. Öyle bir izlenim aldım. Nerede? Gençler şimdi şöyle bir şunları bir siz temizleyin. Boşta durmasın kimse ya. Allah Allah. Böyle boş boş durmayla olmaz. Şimdi ben buraya iki kişi atıyorum. Küfe ne oluyormuş? Üretime girdi. Üretimimiz artsın. Çok yaramaz. Şimdi en son nereye bakıyorduk ya şu. Buraya benim bir şey almam lazım. Çalışan almam lazım. Şimdi kış sırasında üretim. Öncelikle bir avcı eğitimi verebiliyor muyum? Verebiliyorum. Neden vermeyeyim ki? Benim kayıt süresi gözükmüyor ama. Umarım video kaydoluyordur. Şimdi onun haricinde avcı eğitimi verdik. Şuna bir, şuna bir verip burayı bitireceğim. İkinci bir kişiye ihtiyacım yok ki para da çok fazla kalmadı. Şu bıçkı evine birini atayalım. Evde oduncu yok. Yani eve gelmesi lazım önce. Bunlar da haklı.
Şimdi gençler şu kısımları da bir temizleseniz mi bir yandan ya? Şu kısmı bizimkiler boşta kalanlar temizlesin. Çünkü bir yandan buraya niye hala gelen olmadı ben onu da anlamadım. Çok sıkıntı. Ama yapacak bir şeyim yok. Evet. Burası üretim yapıyor. Benim şu an depoya mı ihtiyacım var? Var, bir depoya ihtiyacım var. Tapınak. Gözetleme kulesi. Kuyu. Depo. Şimdi bu ne? Gereken kaynaklar çok düşük. Bir saniye. Bu ne oluyor? Tamam, artık bir şey var. Bizim toplama... Bir saniye. Bizim toplayıcı kulübemiz var mıydı? Şu ne? Avcı kulübesi değil mi bu? Kraliyet müdahalesi. Vesaire vesaire. Tamam. Avcı kulübesi burası. Tam toplayıcı kulübesi zaten burası. Hmm. Hep taşıyıcı birkaç şey bulmam lazım. Depo. Aktar. Ya ben öncelikle şöyle küçük çaplı bir depo bakayım. Yapalım şuraya. Onun haricinde başka bir şey gerekmiyordur zaten. Bir şeyler ge- geçiyor buralarda. Hayvanlar falan var hala. on x'i aldık. Ee, neymiş bu şimdi?
Tamam, çıra üretimimiz var zaten. Neymiş bu? Üretimi yüzde yirmi. Tamam. Üretimimiz artsın. Yeterli akçe yok. Evet. Paramız bitti. Şimdi o değil, benim şu ürünleri, tüm kaynakları topla. Hocam şunlar ne? Şimdi burası ormancı kulübesi. Hadi ikiye çıkartalım. Mevsim değişti ya. Ee, yetmiş yedi dinar para var. Din-, neden dinar diyorsun? Akçe. Şimdi buradakiler kış sırasında üretim. Geyik eti üretimine bonus verelim. elli kaldı paramız. He, on x'e çektiğim için çok hızlandırmışız. Ve çoğu bir şey yapmadık o zaman. Şimdi iki tane taşıyıcı atıyorum. Bunları atamadığım için ben büyük ihtimal şu ürettiklerimizden, bulduklarımızdan şuradakiler gelmedi. Mesela ne diyor? Ha, evet, taşıyıcı yok diyor. Buraya diyor malzeme gelmiyor diyor. Şimdi öncelikle bizim onu çözmemiz lazım zaten. Onun haricinde üretim yerlerinde başka neyimiz var? Taş ocağı araştırması yapılmalı. Araştırma. Taş ocağı. Şu bir iki tam olarak şeyini anlayamadım. Güzelleştirme kısmına gerek yok şu an. Hocam şöyle bir arazi veriyorum size. Her şeyi toplayın.
My lord, my mainland sources have informed me that tool manufacturing has become a lucrative business.
Lordum, anakaradaki kaynaklarım, alet imalatım. Kral giderek daha fazla asker silahlandırıyor.
The king is arming more and more soldiers, so there is a great need for tools and weapons.
Bu nedenle alet ve silahlara ihtiyaç var. Tamirci inşa edelim. Tamam. Ana görev. Atölye inşa etmemiz gerekiyor.
Liman, kuyu, taş kuyu, tapınak, mezarlık, market. E. Mesela atölye nerede? Hocam şimdi atölye nasıl? Evet, şuradan atölyeyi seçeceğiz bir de. Üretim yerlerinde durumumuz ne? Kış geldi. Özellikle, e, yakacak çıra sıkıntım olabilir. Bıçkı evi. Buraya yapabildiğim bir şey var mı? Yok. yetmiş beş akçe istiyor. Ne ki zaten bu işçi yuvası bir. Oo, aylık kullanım üretimden fazla şu an. yetmiş yedi. Çöpçü diyeceğim yüz elli yaptıktan sonra. Atölyeye yüz istiyor maalesef. Şu an ona verecek bir paramız yok. doksan sekiz. Atölye nerede? Gel. Atölyenin haricinde başka ne üretebilirim? Bir dakika ya, benim beynim yandı. Ben aşağı mı yukarı mı gittim? Taş ocağı, balıkçı kulübesi, temiz yol. Şimdi buradan atölye oldu. Tamam, o da okey. Şuralarda aha, insanların aç. Şimdi hocam bir saniye. Ee, o konuda ne yapabiliriz? Aylık kullanılan çok fazla. Taşıyıcılar. Abi taşıyıcı nasıl yok ya? Bir saniye ya. Benim şeyi bir ayarlamam lazım. Meslek paneli taşıyıcı tamam var. yüzde on daha fazladır.
Envanterde bir deri, dört tane kereste var buranın. Burada bir şey yokmuş ki. Burada böğürtlenle ceviz var. Kış mevsimi zaten buranınkini azaltıyorum. Şimdi ben buraya taşıyıcıyı nasıl çekmem lazım? Ee, hocam benim anlamadım ya. Hiç anlamadım hem de. Şimdi araştırmada benim yapabileceğim bir şey var mı? Benim özellikle yemek üretimi konusunda bir şeyler yapmam gerekiyor. Ormancı kulübesi. Aç diyor. Allah Allah. Hocam yani sizden de bir kıs- kişi kısıyorum. Meslek diyorum. Çoğaltamıyoruz ki. Nasıl çoğaltacağım ben bunu? İki de sınırlı bu. Çok garip. Şimdi abi cidden anlamadım şu an. Nasıl yapabilirim ki ya? Ben, ben yok yani bende. Şimdi meslek paneliyle işim yok. Araştırma, ek panel, görünüm.
Atölye inşa etmemiz gerekiyor. Görevleri tamamlamak için. Önce bir ona mı baksam? Açık evi. Atölye. Akçemiz yok yeterince diyor. Hocam şu taşıyıcılık muhabbetini çok uzak olduğu için mi sıkıntı yaşıyoruz acaba ya? Yani burası çok uzak olduğundan mı oluyor? İnsanlarımız aç ama ben ne yapabilirim bu konuda? Toplayıcıyı da şey ikisine de bonusunu... Hocam temel ihtiyacı karşıla diyorsun da. Gidin alın gelin diyorum, alıp gelmiyor kimse. Ben ne yapabilirim? İki kişi daha boşta mesela. Gitsin almaya. Allah Allah. Her şeyi de bizden bekliyorlar ya. Yeterli işçi yok. Hocam tamam, ölüyorlar. Ne yapabilirim? Ölmeselerdi. Abi aylık üretilen yemeğe bak. Aylık kullanılan yemeğe bak. Yapıları yok et. Bak bunlar aç diyor bir de. Kök ve çıra var içinde. Bunda sadece çıra var. Hocam nasıl getireceğim Allah aşkına ya? Taşıyıcılar işçiler diyor. Sürekli bir tane taşıyıcı ekliyorum.
Görev şeysi de açılmıyor zaten. Bunlar böyle kaldı burada, gitmiyordu. Şurası çok geldi herhalde. İlkten patladım ya şu an. Çok canımı sıktı bu. Üzdü yani beni. Evet. Bütün vatandaşlarımız öldü. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bu ilk denememde. Bunu da böyle de bu şekilde de bırakacağım direkt.